Koronavirüs tedbirleri giderek sıkılaşıyor. İçişleri Bakanlığı seksen bir ilin valiliklerine genelge gönderdi. Şehirler arası seyahatlere getirilen sınırlama nedeniyle otobüs terminallerinde hareketlilik yaşandı. Kararın hayata geçeceği saat on yedi öncesi otobüsler son yolcularını taşıdı.
Yolculuk nereye?
İstanbul, Konya'ya.
Kocaeli evime gidiyorum.
Mecburen memlekete dönmek durumunda kaldım. Zar zor yetişmeye çalışıyorum.
Şehirler farklı ancak telaş ortaktı. Koronavirüs tedbirleri kapsamında şehirler arası yolcu taşımacılığına getirilen sınırlama otobüs terminallerini hareketlendirdi.
Beşten önce herkes gidelim diye çoğaldı işte. Aracı görüyorsunuz.
Bundan son hareketlilik yani.
Bitti, bitti işte. Beşten sonra bitti Allah izin verirse.
Biz de onun şeyiyle, telaşıyla erken almak zorunda kaldık.
İçişleri Bakanlığı hazırladığı genelgeyi seksen bir il valiliğine gönderdi. Genelgeyle iller arası seyahatler valilik iznine bağlandı.
Şehirler arası seyahatler bundan böyle valilik iznine bağlanmıştır.
Karara göre tüm vatandaşların bulundukları illerde kalmaları esas olacak. Ancak ağır hastalığı olanlar, doktor kararıyla sevk edilenler ve birinci derece yakınları vefat edenler valilik izniyle şehirler arası yolculuk yapabilecek. Şehir dışına çıkması zorunlu olan vatandaşlar otogarlarda oluşturulacak valilik kurulundan seyahat izni belgesi alacak.
İçişleri Bakanlığı'nın genelgesinin ardından Ankara Şehirler Arası Otobüs Terminalinde de hareketlilik yaşandı. Tabii bu hareketlilik son hareketlilik olarak da söylenebilir. Çünkü bugünden sonra on yediden sonra burada bu hareketliliği bir daha görmek mümkün olmayacak.
Paniklediğimiz için evimize geri dönüyoruz.
Öğrenciyim, okuduğum şehre gidiyorum.
Tüm illerde benzer görüntüler yaşandı. on yedi itibariyle otogarlarda otobüslerin şehir dışına çıkışları durduruldu.
Valilik kararıyla saat on yedide olan seferlerimizi gerçekleştireceğiz. on yediden da ileri tarihe biletli yolcularımız için de e, bilgilendirme yaptık. Seferlerimizin iptal olduğunu bilgisini geçtik.
Otobüs firmaları önceden planlanmış seferlerini iptal etti, biletler iade edildi.
on beşine kadar hepsini internetten alanların hepsini iade ettik.
Yolcularımızı tek tek arayıp ve iptalini gerçekleştiriyoruz.
Antalya'da karar dün geceden uygulanmaya başladı. Polis saat yirmi üçten sonra otobüslerin sefer yapmasına izin vermedi. Genelgede özel araçla yapılacak şehirler arası yolculuk için bir sınırlama getirilmedi. Ancak il merkezlerine girişlerde kontroller sıkılaştı. Yolcular sağlık kontrolünden geçirildi. Demir yollarında da ek önlemler alındı. Yüksek hızlı tren, ana hat ve bölgesel seferleri geçici olarak durduruldu. Hava yolunda da tüm yurt dışı seferler durduruldu. Yurt içi uçuşlara sınırlama getirildi. Türk Hava Yolları sadece Ankara ve İstanbul'dan on iki büyük şehire uçuş yapacak. Uçak yolcularından da otobüslerde olduğu gibi seyahat izin belgesi istenecek.